Arkadaşlar bugün sizlere Aralık ayımızın Yengeç Burcu'nun yorumuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk yorumumuzda çok güzel, kısmetli bir güne başlayacaksınız. Deve üstünde bir kısmetiniz var. Bu kısmetinizin çoğusu bir erkekten faydalanacaksınız ve bu erkek size her konuda maddi manevi desteğini sağlayacak. Yani özellikle bu o, kısmet bir erkek tarafından oldukça büyük bir destek al- alacaksınız. Yine bazılarınızda bir yer değişimi görünüyor arkadaşlar. Bir başka yere geçiş olayınız var. Bulunduğunuz yerde nedense e, bir türlü huzur, mutluluk bulamıyorsunuz. Yani oturduğunuz yerden huzur, mutluluk bulamıyorsunuz. Bir yer değişikliği görünüyor bu yengeç burcu olanlar için. Bir başka yere geçme olasılığınız yüksek. Yani o gittiğiniz yerde daha huzur, daha mutluluk duyacaksınız. Duygusal anlamdaki ilişkilerinizde bazılarınızda bir tartışmalar, bir geçimsizlik var. Ama bazılarınızda değil. Yani bir bölümü iyi, bir bölümü kötü. Yani bu kötü olanların iyiye gitmeyen bir ilişkileri var. Bunlar da karşılıklı konuşarak bir türlü bu problemlerini e, halledemiyorlar. Yani bir araya geldiklerinde yine kavga, gürültülü, yani hiçbir şey hallolmuyor. İyiye giden kişilerin e, duygusal anlamdaki ilişkilerinde arkadaşlar e, özellikle isminin başında, ortasında, sonunda T harfi olan bir erkekten çok güzel bir haber alacaksınız. Duygusal anlamda ama çok güzel bir haber alacaksınız ve bir kavuşma var. Yollarınız var. Yollarınız açık ama karar size kalmış olan bir şeydir arkadaşlar. İşle alakalı olayınızda e, böyle bir beklemede olanlar var. Haber bekleyenler var ama merak etmeyin. E, olumlu cevaplar alacaksınız. Yani bu e, işle alakalı olayınızda olumlu cevaplar alacaksınız. Merak etmeyin. Yeter ki siz pes etmeyin arkadaşlar. Bazılarınızda yengeç burcu olanlarda çok göz var arkadaşlar. Ee, göz böyle toplu toplu çıkmış. Ee, nazar var. Ama bu göz, nazar olan işi de e, bu beni aşar. Bu bir de hacı hocalık işidir. Ama evinizde bir e, Kur'an okutursanız iyi olur arkadaşlar. Evet, yine bir tanesi bir erkek, e, yine isminin e, içinde, başında, ortasında, sonunda da olabilir. T harfli olan oldukça düşüncelidir. Bu doluya koyuyor, dolmuyor, boşa koyuyor, dolmuyor. Böyle bir bir tedirginliği var. Ee, biraz da böyle bir üzgün ama duygusal anlamda arkadaşlar. Bu biraz üzüntülü bir durum içerisindedir. Ee, biraz sıkıntılı. Bu kişi biraz e, ailevi sıkıntılar nedeniyle bazı sorunlar yaşıyor. Evet arkadaşlar, şimdi Yengeç burcumuzun e, tabağına geçiyoruz.
Evet, yine burada çok güzel bir haber alıyorsunuz. Tam tabağın ortasında bir kuş ağzında güzel bir haberle, ama bu uzaktan alacağınız bir haber olacak. Güzel bir haber alıp sevineceksiniz. İki niyetiniz var arkadaşlar. Bu iki niyetinizin ikisi de biri olacak ama birisi biraz zaman ister. Ee, yine böyle bir e, alışlı verişli işleriniz var arkadaşlar. Hem alıp hem verme gibi böyle e, ticari anlamda olabilir. Bir yer açma olabilir. Bir elinizde bir malı çıkartma olabilir. Bir alışlı verişli bir işleriniz olacak ama olumlu sonuçlar elde edeceksiniz. Evet, e, bu yengeç burcu olanlardan arkadaşlar e, bazılarınızda duygusal anlamda e, üzüntülü olanları gördüm. Özellikle bu bayan e, kızlarımızdan. E, böyle bir tedirginlik var, böyle bir düşünceler almış başını gidiyor. E, kafalarında o kadar çok soru işaretleri var ki bazı şeylerden de çok korkuları var. Bu bayanlar için diyorum, yengeç burcu olanlar çok kafalarına soru işaretleri yerleşmiş. Ama o soru işaretlerini neyse çözüle, çözeceksiniz. Ee, ama bir o kadar da bir korkularınız var. Bu yengeç burcu olan bayanlar için özellik diyor, özellikle diyorum. Bazı şeylerden de bir korkularınız var. Olursa nasıl olur, olmazsa nasıl olur gibilerine bir tedirginlik yaşıyorsunuz. Ama merak etmeyin. Ee, biraz sabırlı olmanız lazım. Ee, o sıkıntılarınızı da üzerinizden atacaksınız. Evet arkadaşlar, bugün e, Aralık ayımızın Yengeç burcunu burada tamamlamış oldum. Sizden tek ricam benim arkadaşlar, abone, beğeni ve yorumlarınız benim için de çok önemlidir. Sizden rica ediyorum. Ee, öncelikle beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum yine. Ayrıca kişisel bakım ücretlidir. WhatsApp'tan bana her konuda yazabilirsiniz. Kafanıza ne konular takılmışsa. Özel bakım için numaram beş yüz kırk bir üç yüz üç altmış üç yetmiş bir numaradan bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.